Haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Kaleci
Bir zamanlar her şey bitti sanıldığında umut yeniden doğdu. Karanlığın içinden bir ses yükseldi. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü Türkiye Cumhuriyeti'dir.
O ses milletin kalbine kök saldı. Cumhuriyet, eşitliğin, özgürlüğün ve umudun adı oldu. Ve o günden bugüne her sabah yeniden kuruyoruz Cumhuriyeti. Kimi zaman bir öğretmenin tebeşirinde, kimi zaman bir işçinin alın terinde. Kimi zaman meydanlarda, kimi zaman milyonların içindeki sarsılmaz inançta. Cumhuriyet bir kez daha kuruluyor. Çünkü Cumhuriyet sadece geçmişin değil, geleceğin de adıdır. Biz var oldukça bu ülke ışığını hiç kaybetmeyecek. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bize en büyük mirası Cumhuriyeti ilelebet yaşatacağız. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın halkın iradesi. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Altın yazılacak mücevher taşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak dağ taşa.
Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı yüz ikinci Kuruluş Yıl Dönümü kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce Fertaş'a. Şah Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Şah Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Şah Mustafa.
Çanakkale'ye destek olmak için kolluk arasında savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yenibaşçı Şükrü'ye ve Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkaplı Mehmet Cambaz'a.
Evet arkadaşlar, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız bir kez daha kutluyorum. Hemen Kaos Şövalyesi'nin aksesuarlarını, Kaos Şövalyesi kırmızı renk tasarımı olduğu için Türkiye e, renklerine daha hakim olduğu için Kaos Şövalyesi'ni bugün seçtim maçlar için. Ve hemen maçlarımıza başlıyoruz. Birinci maçımız, bakalım rakibimiz kim olacak? Müziğimizi de açalım. Sambacı geldi.
Ne yapıyorsun? Selamünaleyküm.
Sambacı geldi abi.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Milli kültürümüzü ve milleti üstüne çıkaracağız.
Eyvallah Sambacı.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Asla şüphem yoktur ki.
Uzaktan yakından yuh çekme bana, sana senin gibi gibi baktım ise yuh. Efendi görünür bütün insana, hakkın kullarını yıktım ise yuh. Yuh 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 soyanlara, soyup açıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara yuh.
Nev Kasacı geldi rakip. Nev Kasacı şu anda gülüyor abi. Nev Kasacı.
Ne demek efendi, bey de amele, bey de amele, fakir soymak
Yakışır mı Kemale?
rüşveti hak
Bilip bilip her dakika ile.
yapıp yapıp inkar inkar ettiysen yuh. Yuh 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 soyanlara, soyup açıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara yuh. Bu kadar milletin hakkını alanlar, onları kandırıp zevke dalanlar, diplomayla olmaz olmaz hakim olanlar, suçsuzun başı çöktüm ise yuh.
Hı hı. Ah be.
Yuh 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 yuh
Ya abi böyle bir şey yok ya.
doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara yuh.
Abi maçı hiç ciddiye almadık.
Beni tanım benden başlara saadet, başlara saadet, asillere paydos, ey nihayet.
Hı.
Şu insanlık derde derde girerse şayet, ona yar olmaktan bıktım ise yuh. Yuh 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 soyanlara, soyup açıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara yuh.
Fe- Fero geldi. Fero. Şöyle bir heh, Türkiye bak abi.
Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyım, üstünde yaralıyım. Karanlık bir gece yol görünmüyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Karanlık bana aman vermiyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyım, üstünde yaralıyım, üstünde yaralıyım, üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyım, üstünde yaralıyım, üstünde. Psikopat geldi abi. Psikopat. Gerçekten psikopatsın. Orada mısın? Atmıyor. Gökteki bulutu söküp atmıyor. Yarardı güneş ışık tutmuyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralandım, üstünde yaralıyım, yaralıyım üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyım, üstünde yaralıyım, üstünde.
Üstünde yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyım üstünde, yaralıyım üstünde. Kimler ağlasın? Ben anlamayım dilo dilo dilo, kimler ağlasın? Ya ben ağlamayım dilo dilo dilo, kimler ağlasın? Bu garip ömrümü dilo dilo dilo, kimler eylesin? Dağ başında dılo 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 yayılan diyor. Gözlerim her yerde dılo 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 seni arıyor. Yaşlı yarı dılo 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 eller sarıyor. Ya ben ağlamayım dılo dılo dılo, kimler ağlasın? Ya ben ağlamayım dılo dılo dılo, kimler ağlasın? Şu garip ömrümü dılo dılo dılo, kimler eylesin? Biraz hareketli yapalım abi. Amen aman. Koçgiri başladı harpa. Ne Koçgiri başladı harpa. Sesi gitti aman aman. Ki ordu asker geldi. Dayanamadım o harba. Ebedlo yaman yaman. Nanının berfu duman. Kedin şahı merdan. Nanana her yanman. Hele dlo yeman yeman. Nanının derfu duman. Kedin şahı merdan. Nanana hemen yaman.
Bütün işçileri dışarıya çıkarmışlar. Sakladığınız altınlar mı ne varmış onları bulmaya çalışıyorlar ki bulacaklar. Bulduğunda da Cengiz bütün gücü... Ne oluyor ya sana?
Ne anlatıyorsun ya sen? Ne anlatıyorsun? Çağatay'mış, altınmış, Cengiz'miş. Ne anlatıyorsun kızım sen? Abim öldü benim ya. Abim öldü. Git. Cengiz'e selamımı söyle. Çağatay'a selamımı söyle. Yamaç Koçovalı geliyor de. Saklansınlar. Türkiye'nin en sevilen onlar.
Dinlersen haklı Megatron. Selam olsun.
Göz gözü görmüyor hep Rus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Üç dörtteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep Rus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Pek dert dinler misin? Yap hayat yer misin? İnsan seçer misin? Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Ben de iyi kebap.
Allah'ım yarabbim, bu süper gücü ne abi ya bu süper güç? Al. Ah be. Neyse. Tüh. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Güzel. E sikeceğim ha. Bu ne ya? Allah Allah. Bitti mi? Kim bu orospu çocuğu acaba? Ha bu şey mi lan yoksa? Dur dur dur. Bu orospu çocuğu olabilir.
Tabi. Avcılar çıkmış abi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tekrardan kutluyorum. İyi günler. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bye.